Sözcü gazetesi yazarı Yılmaz Özdil, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katıldığı şiir etkinliğini köşesine taşıdı. Özdil'in erken seçim kesinleşti başlıklı yazısı şöyle. Asrın liderimize T bin dokuz yüz doksan dokuz yılında seslendirdiği şiir kaseti hediye edildi. Kameraların önüne oturdular. Kendisinin seslendirdiği şiiri dinledi. Kendi sesinden çok duygulanarak ağladı. Mendiliyle gözyaşlarını sildi. Doğrusu vaktinden önce pek ihtimal vermiyordum ama kesinlikle erken seçim olacak demek ki. iki bin dört yerel seçim öncesiydi. Toplu nikah törenine katılmıştı. Ağlama Anam türküsünü okudular. Aniden mendilini çıkardı, kameraların önünde gözyaşlarına boğuldu. iki bin yedi genel seçim öncesiydi. T B M M'de İstiklal Marşı'nın kabul edilişinin yıl dönümü törenleri vardı. Televizyonlar naklen yayınlıyordu. Aniden mendilini çıkardı. Kameraların önünde hüngür hüngür ağladı. Sanırsın İstiklal Marşımız o anda kabul edildi. İlk defa duymuş kadar duygulanmıştı. iki bin sekizde seçim yoktu, ağlamadı. iki bin dokuz yerel seçimi öncesiydi. Yandaş televizyonda kendisini pohpohlama programı vardı. Asrın liderimizle özel söyleşisi yayınlanıyordu. Kendisinin okuduğu şiirin klibini gösterdiler. Kendisinin okuduğu şiirin klibini seyrederken aniden mendilini çıkardı. Hıçkıra hıçkıra ağladı. Gözyaşlarını sildi. Sonra gayet neşeyle beraber yürüdük biz bu yollardayı söyledi. iki bin on referandumu öncesiydi. Meclis kürsüsüne çıktı. Meclis T V naklen yayınlıyordu. on iki Eylül'de idam edilen devrimci gençlerin öykülerini anlattı. İdam edilen ülkücü gençlerin ailelerine yazdıkları son mektupları okudu. Ahmet Kaya'dan bahsetti. Şafak Türküsü şiirini okudu. Beni burada arama anne, kapıda adımı sorma, saçlarına yıldız düşmüş, koparma anne, ağlama dedi. Aniden mendilini çıkardı, gözyaşlarını sile sile ağladı. iki bin on bir genel seçim öncesiydi. Kayıp çocuklarını arayan cumartesi anneleriyle Dolmabahçe Sarayı'nda buluşmasını anlattı. Bir yandan anlattı, bir yandan ağladı. iki bin on iki ve iki bin on üçte seçim yoktu. Ağlamanın da alemi yoktu. iki bin on dört yerel seçim öncesiydi. Yandaş televizyonda canlı yayındaydı. Mısır'daki Müslüman Kardeşler Örgütü liderlerinden El Bilteci'nin darbecilere direnirken hayatını kaybeden kızı Esma'ya yazdığı mektubunu okudular. Aniden mendilini çıkardı, dakikalarca sarsıla sarsıla ağladı. Duygu seli öylesine yoğundu ki konuşmaya devam edemedi. Kelimeler boğazında düğümlendi. Program mecburen bitirildi. Reyting rekoru kırıldı. Bilahare seçim bitti. Bir daha Esma'dan filan bahseden olmadı. Gene iki bin on dört seçimi öncesiydi. İmam Hatip etkinliğine katıldı. Şehidin türküsünü okudu. Duygu sağanağı yaşadı. Mendilini çıkardı, kameralar eşliğinde ağladı. yedi Haziran iki bin on beş seçim öncesiydi. Her seçim öncesinde olduğu gibi yine mağduriyet etkinlikleri düzenleniyordu. yirmi sekiz Şubatlar bin yıl sürmez etkinliğine katıldı. Hislerine hakim olamadı. Aniden mendilini çıkardı, ağladı.
Bilahare Arnavutluğa gitti. Cami açılışına katıldı. İşkodra İmam Hatip Lisesi öğrencileri Biz Kısık Sesleriz şiirini okudu. Şiiri dinlerken aniden mendilini çıkardı, içini çeke çeke ağladı. bir Kasım iki bin on beş seçimleri öncesiydi. İki seçim arasında çok az zaman vardı. Sanırım ağlayacak zaman bulamadı. Fakat gençliğinde ne kadar çok ağladığını anlattı. Benim gençliğimde İstanbul'da tek bir İmam Hatip vardı. Ben oradan mezun oldum. Hocalarımız bize ölü yıkayıcısı mı olacaksınız derlerdi. Biz hep ağlardık dedi. Dinleyenler ağladı. iki bin on yedi referandumu öncesiydi. Kadın emeği buluşmasına katıldı. Yandaş televizyonlarda naklen yayınlanıyordu. Orada bir kadın ayağa kalktı. Allah'ım Cumhurbaşkanımızın hizmetlerini tamamını erdirmeyi nasip et. Şayet buna ömrü yetmeyecekse Rabbim lütfen benim ömrümü ona ver dedi. Duygulanmamak elde değildi. Asrın liderimiz aniden mendilini çıkardı. Tevazuyla sessiz sessiz ağladı. iki bin on sekiz seçimi öncesiydi. Sarayında düzenlenen büyük roman buluşmasına katıldı. Kendisinin belgeselini gösterdiler. Kasımpaşa'da birlikte büyüdüğü roman arkadaşlarının kendisiyle alakalı hatıralarını dinledi. Kendisiyle alakalı duygulandı. Aniden mendilini çıkardı. Gözyaşlarını sildi. iki bin on dokuz yerel seçim öncesiydi. Binali Bey'i İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olarak açıkladı. Bu törende Binali Bey'in belgeseli gösterildi. Binali Bey gözyaşlarına boğuldu. Şakır şakır ağladı. Asrın liderimiz ağlamadı. E olacağı buydu tabii. Binali Bey'in ağlaması yeterli olmadı. Seçim kaybedildi. Ve şimdi asrın liderimize T yirmi iki yıl önce seslendirdiği şiir dinletildi. Kendisinin seslendirdiği bu şiire yirmi iki yıldır ağladığı görülmeyen asrın liderimiz aniden duygulandı. Gözyaşlarını mendiliyle sile sile ağladı. Duygusal bir insan olduğu muhakkak ama duygularına genellikle seçim arefesinde hakim olamayan bir asrın liderimiz var. Bugünlerde bir de iki yüz yetmiş milyar metreküplük doğal gazla yirmi sekiz yıl yetecek kadar gravitesi yüksek petrol bulursak alametler tamamdır gari.